Merhaba canlarım, sevgili dostlarım, merhaba. Ee, şu an evde değilim. Evimi terk etmek zorunda kaldım. Bunu size anlatacağım sebebini. Allah razı olsun, Emel'i hepiniz biliyorsunuz. Emel'deyim şu an ben. Emel'in evindeyim. Fakat Emel burada yok. Emel İstanbul'da. Evinin anahtarını bana verdi. Bir köy evi vardı biliyorsunuz. Ee, beraber orada çekimlerimiz olmuştu. Evin anahtarını bana verdi. Git dedi, istediğin kadar kal. Tek başımayım. Köpeklerimi aldım. Köpeklerimle beraber buradayım. Ee, kedilerim, tavuklarım, onlar da gayet iyi, güvende. Ee, bir önce bahçeye çıkalım sizinle. Bir saniye dostlarım, bir saniye. Evet, şu kapıdan dışarı çıktığım an yüzüme yüzüme alev esiyor sevgili dostlarım. Öyle bir sıcak, öyle bir sıcak. Bütün yangınların sıcakları büyük bir ihtimalle bunlar sevgili dostlarım. Burası çok tatlı bir yer. Daha önceki videolarda Emel'le olan videolarımız da var. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Zuzu. Zuzu. Bıdık da içeride yatıyor. Ee, kediler de gayet iyi durumdalar. Ee, onlar evin bahçesindeler. Tavuklar da salınmış vaziyette kafalarına göre geziyorlar. Onlara küçük bir havuz yaptım. Kedilere de bayağı bir su, her tarafı sularla doldurdum. Sabah altı buçukta gittim evin bahçesini e, yoğun bir şekilde suladım. Şu an e, bahçeye çıktım, nefes alamıyorum. O derece bir havasızlık var, bir sıcak var. Gel, gel içeri girelim. Gel, gel. Zuzu, aferin kızım. Heh, çişini yapıyor. Ee, burada tek başımayım sevgili dostlarım. Şimdi ben bu e, telefonumu tripoda koyacağım. Güzel bir sohbet etmek istiyorum. Neden evimi terk ettiğimi anlatmak istiyorum sizlere. Neden evimi terk etmek zorunda kaldığımı anlatmak istiyorum. Zuzu gel. Zuzu. Hadi eve gidiyoruz. Gel. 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 Çok sıcak annem, gel. Hadi gel eve gidelim. Gel. Gel. Dur kapıyı açayım sana. Gel. Gel. Gel içeri. Gel. İnanın nefes alınacak gibi değil. Korkunç bir alev esiyor. Ah, Bıdık da içeriden bağırıyor. Hadi bakalım. Gir içeri. Gir. Hayır. Gel buraya. Bıdık. Bıdık. Gir içeri. Gir. Yanıyor. Yanıyor. Heh. Kudurmayın. Geç. Bunlar giriyorlar hemen yatağın altına sevgili dostlarım. Ben şimdi telefonumu tripoda koyayım, sizinle güzel bir sohbete başlayalım sevgili dostlarım.
Evet sevgili dostlarım, e, telefonumu tripoda taktım. Geçtim karşısına oturdum. E, sizlere e, anlatmak istediklerim, söylemek istediklerim var. E, sevgili dostlarım, birincisi evimi terk etmek zorunda kaldım. Niye? Bu aranızda beni prefabrik evle ilgili e, internette, YouTube'da karşısına çıkıp prefabrik ev sayesinde beni takip eden sevgili dostlarım da var. O zamandan bu zamana kadar. Ee, sizlere şöyle bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten ben ilk defa bu sene yaşadım. Geçen sene bu sıkıntıyı yaşamadım. Zaten benim bu prefabrik evdeki ikinci yılım, ikinci yazım. Bu seneki bu sıcaklar benim prefabrik evimin duvarlarını bildiğiniz güneşin altında kalmış bir arabanın direksiyonundaki sıcaklık gibi bir e, ateş var yani duvarlarında. Devrik bir cümle kullandım çünkü toparlayamadım, kusura bakmayın. Demek istediğim şu, e, normalde benim prefabrik evin duvarlarının e, üç kat betopan, arada köpük, artı alçıpan olmak üzere, fakat ince herhalde, bilemiyorum. Duvarlarını şu şekilde, duvarlarını elleyemiyorsunuz sevgili dostlarım. Duvarı ellediğin an sanki güneşin altında kalmış bir arabanın direksiyonunu ellemiş gibi eliniz yanıyor. Müthiş bir sıcak var. Ben sizlere demiştim ki ben burada kalacağım. O yangındaki insanların hissettiklerini hissedeceğim. Çok istedim, evet. Aslında şöyle bir şey var, ona da inanıyorum. Hatta bu e, bana atan, e, paylaşan, benimle paylaşan insanlar da var. Belli bir vücut sıcaklığı, kan sıcaklığı, bu hani ateşimiz otuz yediye çıktığı zaman ateşim var derler ya. Bu ateşini kanındaki e, o sıcaklığı çıkararak kanserden kurtulan doktor varmış. Yani bu, bu da var, böyle ısıtarak e, kanınızı, vücudunuzu değil kanınızı. Resmen ben o şekilde evde benim su depom var ya sevgili dostlarım, hani üç tonluk bir su, su depom var biliyorsunuz, su yetmezse diye. İyi ki de yaptırmışım onu. Şu an o kadar önemli işlere yarıyor ki. E, o üç tonluk su deposu bir gün içinde, birkaç saat içinde gündüz kaynar bir su haline geliyor sevgili dostlarım. Bahçeye bile sula, sularken olmuyor maalesef. Bu su devir daim yapması gerekiyor. Ben de tazyiksiz bir şekilde direkt şebekeden alıp bahçeyi sulamayı yeğliyorum. Ama çok tazyiksiz geldiği için çok uzun sürüyor ve çok yoruluyorum.
Bitkilerimden hepsinden vazgeçtim. Yani bitkilerim derken e, domates, patlıcan gibi zaten hiçbiri ne kadar sulasa, sulasanız da artık kurtulmuyor. Berbat bir haldeler. E, mümkün olduğunca ağaçlarıma, çiçeklerime mümkün olduğunca su vermeye çalışıyorum. Onları yaşatmaya çalışıyorum sevgili dostlarım. Korkunç bir sıcak var. Ben Antalya'da bir dönem Antalya'da yaşadım bir yaz döneminde. Ben orada bile böyle bir sıcaklık görmedim sevgili dostlarım. Şu an bizim dört bir yanımız yanıyor. Her yer Türkiye vatanımız yanıyor. Şu an ben Muğla Gökova'dayım. Gökova'da dört bir yanımda yangın var. Köyceğiz'de, Marmaris'in bir sürü yerinde hala yangınlar devam ediyor. Ve sizlere bir şey söyleyeyim mi sevgili dostlarım? Şahan Gökbakar'ı bilirsiniz. Recep İvedik filmi vardı. Ee, seri halinde. Şahan Gökbakar. Lütfen Instagram'dan takip etmenizi rica ediyorum sizlere. Çünkü Şahan Gökbakar olmasa Marmaris'e ne bir helikopter ne bir yangın, hiçbir şey gelmeyecek. Hiçbir müdahale edilmeyecek sevgili dostlarım. Sürekli canlı yayında, sürekli bağırarak, yangın alanlarına giderek, denizden olsun, karadan olsun. Düşünün, ben şurada dışarıda bir dakika duramıyorken o güneşin alnında, öğlenin sıcağında canlı yayın yaparak yangınlara hiçbir şekilde müdahale edilmediğini, eh, edilmediğini derken zamanında diyelim, zamanında müdahale edilmediğini ve onun bağırışlarıyla, çağrışlarıyla o yangın alanlarında helikopterlerin geldiğini göreceksiniz sevgili dostlarım. Her gün, günde üç, beş, altı kez canlı yayın yap- yaparak sürekli yardım çağrısında bulunuyor. Uçak gönderin, helikopter gönderin. Yanıyor diyor yangınların içinden. Lütfen Şahan Gökbakar'ı takip edin sevgili dostlarım. Gerçekleri görün. Ben ee, bu politikaya girmek istemiyorum. Bana politikayla ilgili yorumlar yapmayın. Niçin biliyor musunuz? Bu yangınlar politik olaylar değil sevgili dostlarım. Biz politikadan bahsetmiyoruz. Bana politik yapıp aşağıda C H P şöyle, A K P şöyle, şu böyle, bu böyle demeyin. Boş işleri bırakın. Elimizden ne geliyorsa, ne yapabiliyorsak onu yapalım. Benim elimden anca buradan sesimi duyurabilmek geliyor. Benim elimden başka bir şey gelmiyor sevgili dostlarım. Benim attığım aradaki bazı videolarda işte bir ağlıyorsun, bir gülüyorsun, bir öylesin, bir böylesin diyorlar. Biz insanoğluyuz. Bir gün ağlarız, bir gün güleriz. O videolar tam yangından bir gün önceydi. O Sarıgerme'de çektiğim videolar tam yangından, yangın başlamadan bir gün önceydi sevgili dostlarım. Biz döndük ve yangınlar başlamaya başladı. O yüzden <clears throat> bilip bilmeden oradan konuşmayın.
Ben şimdi Emel'in evinde niye? Emel'in evindeyim. Sevgili dostlarım, öyle bir fenalaştım ki, öyle bir kötü oldum ki bir hani güneş çarpması gibi diyeyim. Gerçi evin içinde güneş yok ama camları açıyorum, camlardan alev. Camları kapatıyorum. Evin içi zaten dediğim gibi kağıt duvar diyorum artık ben prefabrik evime. Kağıt duvarlar cayır cayır. Buzdolabının kapağını tutamıyorum sevgili dostlarım. Buzdolabını açacağım, buzdolabının o kapağını tutamıyorum sıcağından. Mutfak tezgahına dokunamıyorum sıcağından. Yiyemiyorum, içemiyorum. Midem bulanmaya başladı. Fenalaşmaya başladım. Ben dedim herhalde yapamayacağım, duramayacağım. Kahroldum, mahvoldum. Ne yapayım, ne edeyim? Emelciğim sürekli Allah razı olsun hep arar. Sabah arar, akşam arar, arayamıyorsa yazar. Nasılsın, ne yapıp duruyorsun der. Merak eder sürekli. Kardeşten bin kat daha öte. Allah bin kere razı olsun. Allah her zaman iyi insanlarla karşılaştırsın sevgili dostlarım. Ee, kardeşimden bin kat daha ötedir Emel. Allah razı olsun. En son dedim ki Emel ben artık dayanamıyorum. Durumum böyle böyle. Ben dedim senin aklına da gelmedi, onun da benim de. Ben günlerce aklıma gelmedi. Ben dayanabilirim zannediyordum. Senin evde dedim klima vardı o köy evinde dedim. Şimdi o kapatıyor genelde, köy evi kapalı kalıyor onda. Şimdi İstanbul'da olduğu için Emel bayramdan önce gitti, bayağıdır İstanbul'da. Dedi ki anahtarı orada, git dedi, anahtarı al kızımdan dedi. Kızı var Akyaka'da. Git dedi, istediğin kadar kal. Allah razı olsun, ben şu an klima yanıyor. Burada klima var. Sesi geliyordur belki sizlere. Rahat bir uyku uyuyorum. Köpeklerim rahat nefes alabiliyor. Ee, tavukları zaten buraya getiremezdim ama tavuklar bahçede gayet güzel eşeleniyorlar. Her yeri suladığım için onlar da rahatlıyorlar. Bir gölge yerde takılıyorlar. Kediler deseniz kediler de keyifleri yerinde. Köpeklerden daha dayanıklı gördüğüm kadarıyla. Onlar iyiler. Sabahleyin kalktım gittim, dediğim gibi onların yemeklerini, sularını tekrar kontrol ettim. Taze sular verdim hepsine. Koca bir leğen aldım, kocaman havuz gibi, ağzına kadar su doldurdum. <laughs> Belki içine girerler diye. Köpekler giriyor da. Belki kediler de terlerse girer diye, bilmiyorum artık. Onu koydum gölge bir yere. Sürekli her gün eve uğrayacağım tabii ama serinlikte. O yüzden buradayım sevgili dostlarım. Prefabrik ev yaptırmak istiyorsanız yaptırmayın. Bu sıcakları göz önüne alın. Şimdi bana diyeceksiniz ki neden klima taktırmıyorsun? Ben o klimanın en güçlü klimayı alsam bile orada bir işe yarayacağını zannetmiyorum sevgili dostlarım. Çünkü eh, öyle böyle değil. Her duvarın, evin bütün duvarlarından, bütün duvarlarından alev.
Alev var. Bütün duvarlarında elini dokunamıyorsun. Bir klima oraya ne yapabilir ki? Benim mantıken oraya yapmam gereken dışarıdan bir şekilde taş kaplatmak. Taş yani o ne onun adı? Amerikan sidingleri söktürüp ya da üstüne mi oluyorsa nasıl oluyorsa. Ee, benim o duvar taşları var ya aşağıda duvar yaptığım taşlar. Kayrak taşı falan değil, böyle kayrak taşı döşemek de bir işe yaramaz gibi geliyor bana orada. Böyle duvar taşlarından şu şekilde şu kalınlıkta bütün evin etrafını duvar taşlarıyla döşetip dışarıdan hem ev bir taş görünümü alır, taş ev olur. Hem de dışarıdan gelen o sıcağı ve soğuğu engeller diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Ee, paranızı prefabrik eve harcamayın. Gerçekten harcamayın. Benim çok cahilliğime geldi. Bu benim ilk deneyimimdi. Ben o zamanlar e, çok müteahhitle görüştüm ama tek başına bir bayan ve işten anlamayan ve e, İstanbul'dan gelen bir bayan olarak beni tabii ki dolandırmaya çok çalıştılar. yüz lira tutuyorsa üç yüz dediler, üç yüz tutuyorsa beş yüz dediler. Tabii ki buna benim bütçem yetmediği için, çok zor olduğu için ben bu prefabrik eve başvurdum. Bir an önce dedim hani hastalığımdan da dolayı bir an önce bu ev yapılsın da gireyim içine de oturayım derdine düşmüştüm sevgili dostlarım. Ama pişman mıyım? Pişmanım sevgili dostlarım. Gerçekten prefabrikten çok pişmanım. Buna bir çare bulmak zorundayım. Bu seneyi atlattıktan sonra Allah bana sağlık, sıhhat nasip ederse ben evimin dışını bir şekilde taş kaplatmak zorundayım sevgili dostlarım. Ya da artık tuğlayla mı çevirip tuğlayı mı boyarım, artık ne yaparım bilmiyorum. Yani öyle aranızda varsa bir yol gösterecek birileri bana çok memnun olurum. Allah'tan çatıyı kiremit yaptırmışım. Normalde prefabrik evlerde pek çatıyı kiremit, kiremit yapmıyorlar. Yok taşımaz, yok işte o kadar ton falan filan. Yani bir de çatı kiremit olmasaydı bir de tavandan gelen o sıcakla beraber herhalde yanıp kavrulurdum. O yüzden evimi terk etmek zorunda kaldım sevgili dostlarım. Ee, sizlere demek istediğim, e, buradan da bir faydam olursa inşallah prefabrik ev uzak durun. Ona vereceğiniz parayı biraz daha dişinizi sıkıp biraz daha borçlanıp tuğladan bir köy evi bile yapsanız en mantıklısı bence diyorum. Böyle. Ve e, yangınlara gelince yangınlar bir türlü sönmüyor. Bir türlü bitmiyor. Bütün dünya yanıyor. Sevgili dostlarım, sadece Türkiye değil, dünya, bütün dünyada yangın var. Ee, bu biraz da doğa olayına da benziyor. Tamam, P K K yapmış olabilir, başka bir örgüt yapmış olabilir ama biraz da doğa olayına benziyor. Ben çünkü ömrüm boyunca elli yaşındayım, böyle bir sıcak görmedim. Böyle bir havasızlık, böyle bir dengesiz bir hava görmedim. Ve aylardır yağmur yağmıyor. Aylardır, belki Mart'tan önce, Şubat'tan beri Muğla'ya yağmur yağmıyor sevgili dostlarım.
En son hatırladım Mart'tı galiba. Nisan yağmurları da yağmadı. Şimdi benim eh, evde sürekli elimde su şişesi, durmadan su içiyordum. Bak burada o kadar içmiyorum. Meğer benim kan ısınıyor içeride. Bir de sürekli terliyorum, sürekli terliyorum. Affedersiniz, tuvalete çıkam- çıkmıyorum hani küçük abdestte. Çıkmıyorum. Ee, su içip içip çıkmamak bir tuhafıma gidiyordu. Acaba diyorum böbreklerime bir şey oldu. Bu kadar su içip de ben niye tuvalete çıkmıyorum? Ama tabii ki terlen de boşalttığımı sonradan akıl ettim. Ee, acayip bir şekilde sürekli terle suyu boşalttığım için sürekli beş altı litre günde su içiyorum. Burada o düzeldi. Gerçekten beni bir şey gibi düşünün. Güneşin altında kalmış bir su bidonu, koyu renginden olsun. Beyaz da şeffaf da olmasın, koyu renginden olsun. Yani bir su bidonu olarak düşünün ki bidona biraz benziyorum. <laughs> Güleyim artık, espri yapayım, ne yapayım. Ee, ve o bidonun içindeki su, yani kanım ısınıyor. O yüzden kaçmak zorunda kaldım sevgili dostlarım evden. Eh, bu arada sevgili dostlarım, bazı art niyetli dinleyicilerim, izleyicilerim olduğunu fark ettim. Takipçilerim olduğunu fark ettim. Öyle böyle değil. Ben hepsini hemen çıkartıyorum. Kendilerini ele verdikleri an engelliyorum. Hiçbir şekilde benim kanalıma girmelerini istemiyorum. Bir de sizden ricam var sevgili dostlarım. Politikadan da bahsetmek istemiyorum. Ee, yok A K P'ymiş, yok C H P'ymiş, yok şu, konumuz bu değil. Bizim konumuz şu an vatanımız yanıyor. Başka bir konumuz yok. Bunlardan da bahsetmek istemiyorum sevgili dostlarım. Zaten benim bunları kaldıracak kafam da yok. Maalesef böyle bir kafam yok. Sadece sizlerden rica ediyorum. Instagram'dan Marmaris T V canlı olarak yayınlıyor. Ee, Şahan Gökbakar canlı olarak yayınlıyor. Canlı olarak bütün o Marmaris'teki oradaki yangın yerlerine müdahale olmadığını lütfen izleyin. Ondan sonra yorumunuzu yapın sevgili dostlarım. Ben şöyle düşünüyorum. Bu yangınlar büyümeden bir an önce müdahale edilip o uçaklar, o helikopterler gelseydi bu kadar büyümez, bu kadar insanların yerleşim yerleri, evleri, hayvanları ölmezdi. Ve çok acı bir şey daha var. Bütün çamlar, çam ormanları yandı. Çam balı Türkiye'nin yüzde sekseninin bal ihtiyacını karşılayan bir bal ve arıların hepsi öldü. Çam balı bitti sevgili dostlarım. Yarın bir gün, bugün altmış yetmiş liraya aldığınız çam balı yarın bir gün üç yüz dört yüz liraya alacaksınız. Artık bal yiyemeyeceğiz. Artık arılarımız yok sevgili dostlarım. Çünkü Marmaris'in, Köyceğiz'in yüzde sekseni yandı sevgili dostlarım.
Bunda kimin parmağı varsa Allah ona gereken cevabı verecektir. Ben her zaman Allah'a sığınıyorum ve şunu diyorum sizlere de, bizim işimiz şu an Allah'a kalmış vaziyette. Rabbime dua ederek Rabbimin bir an önce bu yangınları söndürmesini istiyorum, diliyorum. Bu rüzgarların dinmesini diliyorum. Çünkü bu yangınları çoğaltan şey rüzgar. Rüzgar o yangını oradan alıyor, bu tarafa atıyor, buradan alıyor, o tarafa atıyor. Şu an bizim bu taraflara gelmiş durumda değil. Umarım gelmez. Umarım bu yangınlar bir an önce söner. Daha fazla ormanlarımız yanmaz sevgili dostlarım. Bunlar için, bunun için çok dua ediyorum. İnanır mısınız? Sürekli elimde telefon, ne oluyor, ne oluyor, söndü mü, sönmedi mi? Sürekli bunu takip ediyorum. İki gözüm iki çeşme ağlıyorum. Şimdi oradan gene bazı art niyetler diyecek ki bir gün gülüyorsun, bir gün ağlıyorsun. Ha kardeşim, bir gün gülüyorum, bir gün ağlıyorum. Ben insanoğluyum. Böyle. Beğenmiyorsan takip etme. Ne diyebilirim ki? Yani size yakışan kanallar da var. Oraya gidin. Sizin gibi ortalık karıştıran, ona başka laf, buna başka laf, gözünüzle görmüş, ağzın, e, kulağınızla duymuş e, gibi, yaşamış gibi laf taşıyan, ortalığı karıştıran art niyetli insanlar benim kanalımdan defolun gidin. Hiçbirinize ihtiyacım yok. Benim burada iyi insanlara ihtiyacım var. Allah, Allah, Rabbim hepimizi, bütün iyi insanları iyi insanlarla karşılaştırsın. Allah kötünün şerrinden korusun, şeytanın şerrinden korusun. İnanır mısınız sevgili dostlarım, şeytan gibi insanlar var. Onun kanalına gidip beni kötüleyen, benim kanalıma, aynı kişi benim kanalıma gelip ablacım canım deyip öbür tarafı kötüleyen insanlar. O kadar korkunçlar ki, o kadar zavallılar ki inanın şu an ben bunu böyle söylerken midem bulanıyor, kusasım geliyor. O kadar iğrenç insanlar var. Ama tabii ki bu iğrenç insanları da cahiller maalesef kucak açmış durumda. Ben o cahillerin yerinde olsam aklımı başıma toplar, e, ne yaptığımı o insanların çok iyi anlar, dersimi alır, ona göre davranırdım. O yüzden Allah kimseyi cahil etmesin, kültürsüz, seviyesiz etmesin. Allah'ıma binlerce şükür ki cahil, kültürsüz ve seviyesiz değilim. Kendimin de ne olduğunu biliyorum. Rabbimin de benim yanımda olduğunu biliyorum. Ve her zaman Rabbime sığınıyorum. Meyve veren ağaç taşlanırmış. Güneş balçıkla sıvanmazmış. Ee, o yüzden <laughs> beni seven gerçek dostlarım, ben sizleri çok seviyorum. Benim için üzülmeyin, benim için dert etmeyin. Ee, ben boş işlerle uğraşmıyorum ve üzülmüyorum.
Allah o insanların gözlerini açsın. Kalplerindeki karalarını aralasın. Onların da cezası bu. Ben onları silip atabiliyorum. Ben onları hayatımdan çıkartabiliyorum. Ama onlar her zaman kendi kendileriyle olacakları için Allah onların yardımcısı olsun sevgili dostlarım. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın, mutlulukla, hoşça kalın.